Toplanın.
Arif sen nereye gidiyorsun? Gece daha yeni başladı. Bu acele ne böyle? Çok mu bıktınız buradan? Yazık. Arkey'in diyalogları ne zamandan beri böyle berbat? Çok bayat. Her neyse. Çocuklar, toplanma falan yok.
Ama bugün karvaçot var efendim.
Oruçlu musun?
Hayır.
O zaman işimiz var mı yok mu? Çalışalım hadi.
Bay Arkey, eşiniz sizi evde bekliyordur diye...
Çekime hemen başlamazsak ayı beklemek zorunda kalmayacaksın ama. Ben seni çok daha uzun süre bekletebilirim.
Ne duruyorsunuz? Ne dedi duymadınız mı? Sıradaki sahne için hazırlık yapın. Bay Arkey altıncı sahneye açıkla. Sonra da yanıma gel.
Bakayım eline. Bavika, senaryo. Hangi sahneyi getirdin bana böyle? Başka ver. yetmiş üçüncü sahneyi ver hadi. Boş ver. Belli ki bulamayacaksın. Senin bulmanı bekleyeceğim diye burada sabahlayacak halim yok. Bavika! Dikkat et.
Hiç iyi değil, bayılacak galiba.
Kör değilim, ben de görüyorum. Su getirin. Bavika hadi al. İçmeyecek misin? Sen de mi oruç tutuyorsun? Toplanın!
Malzemeleri araca yükleyelim mi?
Çağırmadığım sürece gelme buraya. Git.
Tamam.
Daha ne kadar bu inatçılıkla ve kendini beğenmişlikle yaşayacaksın? Hadi gidelim.
Bittu, Madhu'ya eve dönemeyeceğimi söylerken yanında değil miydin?
Patron, yenge senin için orucunu kendi başına tuttu.
Tutmadan önce bana sordu mu?
Patron, bunu biri istediği ve emrettiği için yapmadı. Bunu sadece ve sadece kendi isteğiyle yaptı.
Bittu, hiçbir şey duymak istemiyorum.
Ama şunu söyleyeceğim patron. Eğer benim gördüklerimi görmüş olsaydın bunu anlardın. Dün yenge ellerine karvaçot için özel olarak kına yaktı. İnancını gözlerinde gördüm. O sevgi, o parıltı, o gurur gözlerinde ışıldıyordu ve bu kesinlikle bu süperstar Arkey için değildi. Bu kocası Arkey içindi. Ve kocasının uzun ömrü için oruç tutarken neşesini gözlerinizle görmeniz gerekirdi. Sanki küçük bir çocuk hayatının en güzel hediyesini almış gibiydi. Patron sabah erkenden kalktı ve gizlice karvaçot sargısı yedi. Kimin gördüğünü umursamadı bile. Sadece senin bilmeni istemiyordu. Sana doğru zamanda söylemeyi planlıyordu. Bu yengenin ilk karvaçot orucu. İlk karvaçot bir kere olur patron. Bir daha asla olmaz. Sen buna dört yeminli yarım evlilik diyorsun ya. <laughs> İnan bana yedi yemin gelin hanımın sevgisi, azmi ve gururu karşısında hiç kalırlar patron.
Bittu, kendi başına susacak mısın yoksa ben mi susturayım seni?
Susmayacağım patron. Neden böyle kızgınsın? Bu sahte öfke, bu nefret, sorun nedir patron? Yoksa sen bu ilişkinin gerçek bir evliliğe dönüşmeyeceğinden mi korkuyorsun? Evet, gerçek evlilik. Karı koca ilişkisi, bundan mı korkuyorsun? Derdin nedir? Neden söylemiyorsun? Mutluluğun yanı başında olmasına sinirleniyorsun. Neden peki? Bana bakıp cevap ver. Neden söylemiyorsun? Neden küçük şeylere sinirleniyorsun patron? Neden? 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 Neden patron? Söyler misin?
Bittu!
Çıkar bu saçmalıkları aklından. Ve git yengene söyle. R K eve gelmeyecek. Kesinlikle eve gelmeyecek. Anladın mı? Git. Git buradan hadi git.
Tamam. Gidiyorum. Gidip gelin hanıma orucunu bozmasını söyleyeceğim. Tutmasına gerek yok. Çünkü sen ne tuttuğu oruca ne de o kadına hiç değer vermiyorsun. Sen ona layık değilsin.